Burada bu basın açıklamasını KESK Adana Şubeler Platformu, İnsan Hakları Derneği ve KHK'lı Platformları Birliği adına ortak olarak gerçekleştiriyoruz. Değerli basın emekçileri, KHK'lı net çözüm istiyor. OHAL KHK'ları tüm sonuçlarıyla iptal edilsin. Halk gasplarında imzası olanlar ve yargı zırhına bürünüp zulme devam edenler yargılansın. Maddi manevi tüm haklar iade edilsin, uğranılan zararlar tazmin edilsin. Toplumun bütün katmanlarındaki masum muhalif vatandaşlara karşı sürdürülen yok etme, talan ve yıldırma etkinliklerini içeren KHK'lar 8 yıldır devam eden hukuksuz uygulamalardır. KHK'lılar kendilerine yönelik yaşatılan hak ihlalleri, hukuksuzluklar ve sosyal soykırımın 8. yılını geride bırakmıştır. Her geçen gün yeni bir hak gaspı ve yargısız infazla karşı karşıya kalmış, bunun çeşitli örneklerini zaman zaman şiddetli şekilde yaşamış olan KHK'lılar, KHK gerçeğini her fırsatta sizlere duyurmaya çalışmaktadır. 8. yılına giren OHAL KHK zulmünde 2.217.572 soruşturma dosyası açılmıştır. 600 binden fazla kişi gözaltına alınmıştır. 500 binden fazla kişi tutuklanmıştır. 3000'den fazla çocuk cezaevlerinde anneleriyle birlikte büyümek zorunda kalmıştır. 300 binden fazla kişi kamu ve özel sektörde işinden olmuştur. Tespit edilebilen 952 kişi yaşatılan hak ihlalleri nedeniyle hayatlarını kaybetmiştir. 2024 itibariyle 122.632 kişinin dosyası istinaf ve Yargıtay'da karar bekliyor. 33.983 kişinin kararı kesinleşti, cezaevinde tutuklu ya da evlerinde tutuklanmayı bekliyor. 67.893 kişinin ilk derece mahkemelerinde yargılanması devam ediyor. Mahkeme kararıyla görevine iade edilenler bir başka mahkeme kararıyla bir daha ihraç ediliyorlar. Bu kısır döngüye biri artık dur demelidir. Değerli basın, iktidarın emek, demokrasi karşıtı politikalarını eleştiren, karşı çıkan konfederasyonumuz, bağlı sendikalarımız ve üyelerimiz tek adam rejiminin antidemokratik uygulama ve politikalarından nasibini almaktadır. Çalışma hakkı her insanın insan onuruna yakışır bir hayat idame ettirebileceği iş ve gelire sahip olma hakkını ifade eder ve anayasamızın 70. maddesinde kamu hizmetine girme hakkı olarak tanımlanmış, güvence altına alınmıştır. Uluslararası mevzuat açısından da İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 23. ve 24. maddelerinde, Avrupa Gözden Geçirilmiş Sosyal Şartlarında, İLO Temel Sözleşmelerinde ve ülkemizin de taraf olduğu daha birçok uluslararası hukuk metinlerinde açık, net ifadelerle düzenlenmiştir. Ancak AKP hükümeti OHAL'i fırsata çevirerek on binlerce kamu emekçisinin çalışma hakkını herhangi bir yargısal süreç iletmeden, savunma almadan, somut belge bilgiye dayanmadan ve evrensel güvenceleri ihlal ederek ellerinden aldı ve ihraç etti.
Çalışma hakkının iktidarın insafına bağlı olduğu, itiraz mercilerinin iktidarın tasarrufunda ve taraflı belirlediği bir yerde örgütlenme hakkı, düşünce ve ifade özgürlüğü, toplu gösteri, yürüyüş ve eylem hakkı gibi diğer temel haklarda hukukun değil, iktidarın istediği ölçüde kullanılmaktadır.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
Bilindiği üzere resmi gazetede isimlerinin yayınlanmasıyla on binlerce kamu emekçisi OHAL KHK'ları ile ihraç edildi. İktidarın ihraçlara ilişkin tüm itiraz yollarını kapatması sonucu içeride ve dışarıda itirazların yükselince ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne on binlerce başvuru yapılınca bir oyalama mekanizmasına ihtiyaç duyulmuştur. OHAL Komisyonu'na görev süresi boyunca 127.292 başvuru yapılmıştır. Başvuranlardan 17.960'ında kabul kararı veren komisyon 109.332 dosyada da red kararı almıştır. OHAL kapsamında yayımlanan KHK'larla 131.922 tedbir işlemi uygulanmıştır. Bu kapsamda 125.678 kişi kamu görevinden çıkarılmış, 3.213 kişinin rütbeleri alınmış, 2.761 kurum ve kuruluşun kapatılmasına karar verilmiş ve yurt dışında eğitim gören 270 kişinin de öğrencilikleriyle ilişiği kesilmiştir. Uygulanan tedbir işlemleri hakkındaki başvuruları değerlendirip karara bağlamak üzere kurulan OHAL Komisyonu 22 Mayıs 2017'de göreve başlamıştır. Anayasa Mahkemesi'nin yanı sıra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 12 Haziran 2017'de OHAL Komisyonu'nu etkili iç hukuk yolu kabul etmesi, komisyon 17 Temmuz 2017'den itibaren başvuruları elektronik ortam üzerinden almaya başlamıştır. Başvuru dosyaları hakkında karar verme süreci 22 Aralık 2017'de başlayan komisyon 12 Ocak 2023 itibariyle görev süresi içerisinde tüm başvuruları karara bağlamış ve OHAL Komisyonu'nun görev süresi 22 Ocak 2023 tarihinde sona ermiştir. Kısa süre önce OHAL Komisyonu'nun 2021 yılı faaliyet raporu yayınlandı. Rapora göre toplam 125.678 kamu görevlisi ihraç edilmiş olup bunlardan 123.078 kişi işlemin iptali için komisyona başvuru yapmıştır. Komisyon 5 yıldan sonra 117.828 dosyayı karara bağlamış olup 5.250 dosyanın incelemesi devam etmektedir. Komisyon 101.987 başvuruyu reddetmiş, 15.841 dosya hakkında ise göreve iade kararı vermiştir. Yani dosyalardan %87'si için red, %10 için ise kabul kararı verilmiştir.
Komisyonun işe iade kararı verdiği ya da yargı kararı ile görevlerine dönme hakkını kazanan KHK'lılar güvenlik soruşturması gerekçe gösterilerek görevlerine başlatılmamaktadır. OHAL Komisyonu'nun ifade kararı verdiği çok sayıda KHK'lı yakın döneme kadar arşiv araştırması yapılmadan görevlerine dönmüştür. Fakat farklı kentlerdeki kurumlar işlerine iade kararı verilenleri arşiv araştırması sonuçlanmadan işe başlatmıyor. OHAL Komisyonu kanununa göre göreve iade edilme kararı verilenlerle ilgili atama işlemlerinin 30 gün içinde kurumlar tarafından gerçekleştirilmesi gerekiyor. Fakat bu süre güvenlik soruşturması sürecinde uzuyor ve bu maddeye uyulmamaktadır. Adana'da KESK üyesi 22 arkadaşımız görevlerine daha dönememiştir. Adana'da KESK'e bağlı sendikalara üye 22 kamu emekçisi arkadaşımız hakkında herhangi bir dava olmamasına rağmen işlerine keyfi olarak iade edilmediler. Bu 22 arkadaşımızdan biri ile ilgili süreç Anayasa Mahkemesi'ne kadar ilerlemişken diğer 21 arkadaşımızın durumu ise Ankara'da idare istinaf mahkemelerinde ve Danıştay'da bekletilmektedir. Değerli basın, KESK olarak hiçbir üyemizi bu eziyetin karşısında yalnız bırakmayacağımızın bilinmesini istiyoruz. Bizlere yaşatılan bu hukuk garabetini ısrarla anlatmaya devam edeceğiz. Haksız ve hukuksuz ihraç edilen tüm üyelerimiz görevlerini iade edilene kadar tüm gücümüzle mücadele edeceğiz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.